Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın hilesi, yani Minecraft ücretsiz nasıl indirilir bunu göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Google'a yazıyoruz ki. Şöyle benim yazdıklarımı yazın siz. Minecraft Durun bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Minecraft APK oyun indir kulüp yazın siz. Oyun kulüp. Bu en iyi APK tasarımcısı bana göre. Çünkü her şey ücretsiz ama bazıları ücretsiz olmayabiliyor. Şimdi şu en üsttekine tıkladık, kırmızı oyun konsolu olana. Oyun kulüp yazıyor. Şimdi benim yaptıklarımı yapın siz. Bakın full hileli yazıyor şurada. Minecraft Pocket Edition birkaç şey yazıyor. APK indir yazıyor. Ama virüs bulaşabiliyor. Yine de indirmek isteyenler indirsin. Beta sürüme tıklıyoruz. Bildirimlere izin vermeyin. Bildirim geliyor yoksa. Bildirimleri engelle diyeceksiniz. Adamların bazıları saçma saçma şeyler diyor. Bildirimlere izin verince şey geliyormuş da güya. İndirebiliyormuşuz da. Yeniden yükle diyelim ya. Bazen böyle yapıyor. Benim telefonum. İnternet çok az çekiyor arkadaşlar. Şimdi giriyor. Giriyor. Bakın böyle bir ekranla karşınıza çıkacak. Ama biraz daha beklememiz lazım. Önce Çince yazıyor. Siz benim yaptığıma bakın. Çince mi yazıyor? Nasıl yazıyorsa. Ben birisinden öğrendim. Nasıl olacağını. Şöyle tutalım. Biraz daha bekliyoruz. Biraz daha bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Biraz bekleyelim.
Ya. Açılır biraz. Az daha bekliyoruz arkadaşlar. İnternet çekmediği için oldu bende biraz. Aa, şimdi açıldı. Şimdi şuraya giriyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz ve şöyle yapıyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Birazdan bir şey göreceğiz. Şuna basalım alttakine. Ne oluyor orada? Aa, alttakine de bastık, indiriliyor. Sizde olmayabilir belki. Ama böyle indiriliyor arkadaşlar işte. Göstermiş oldum. Arkadaşlar görüşürüz. Ve iyi oyunlar.